Selam arkadaşlar. Bugün size güzel bir yemek yapacağım. Kendime böyle bir yemek yapacağım. Size de tarifini vereyim arkadaşlar. Böyle bir pide. Bunu keseceksiniz arkadaşlar. İşte biri olsa daha güzel olur da arkadaşlarım. Sizi çok seviyorum. Cansız arkadaşlar. Şimdi bunu böyle ortadan keseceksiniz arkadaşlarım. Şunu böyle ortadan keselim arkadaşlarım. Şunu da buraya. Şimdi böyle ortadan keseceksiniz arkadaşlarım. Pardon, yanlış söyledim. Özür dilerim arkadaşlar. Yufka böyle olacak arkadaşlarım. Şimdi ben size göstereyim. Bu domatesi doğrayacaksınız arkadaşlarım. Şunu da böyle doğrayalım arkadaşlarım. Çok güzel. Sizi çok seviyorum arkadaşlarım. Cansınız canım arkadaşlarım. Bunu da buraya ekleyeceğiz arkadaşlarım. Bakın böyle üstüne ekliyoruz arkadaşlarım. Ondan sonra böyle turşu var arkadaşlarım. Onu da size göstereceğim canım arkadaşlarım. Böyle küçük küçük şunları atalım arkadaşlarım. Böyle küçük küçük doğrayalım. Akşam yemeğimizi yapalım arkadaşlarım. Böyle küçük küçük koyacaksınız arkadaşlarım. Ben şimdi kamera olsa böyle yufkanın üstüne böyle serin arkadaşlarım, çok güzel oluyor. Ondan sonra bittiği zaman 15 dakika fırında duracak arkadaşlarım. 2 tane 3 tane yapın yeter arkadaşlarım. Canım arkadaşlarım, nasılsınız? İyi misiniz? Cansınız canım. Böyle de salam var arkadaşlarım. Geçen almıştım, görmüştünüz. Bu pizza gibi. Pizzanın üstüne koyabiliyorsunuz. Bunun üstüne de koyuyorsunuz. Çok lezzet veriyor arkadaşlarım. Şunu da buraya. Ben 5 tane yapacağım arkadaşlarım. Şimdi bitti böyle. Çok güzel oldu arkadaşlarım. Bir de böyle üstünde göstersem. İşte arkadaşlarım, tek olduğu zaman kötü oluyor. Gözüküyor mu böyle arkadaşlarım? Böyle yapacaksınız arkadaşlarım. Üstünü kapatacaksınız. Size göstereyim arkadaşlarım. Böyle pidenin üstüne kapatıyorsunuz. Tepsinin içine koyuyorsunuz. 15 dakika fırında pişecek arkadaşlarım. Bakın arkadaşlarım. 15 dakika fırına atacaksınız arkadaşlarım. 15 dakika sonra lezzet çok güzel oluyor. Sizi çok seviyorum arkadaşlarım. Ben fırına atıp geliyorum.
Sizi çok seviyorum arkadaşlarım. İyi ki varsınız. Bir de kendimi göstereyim kapatmadan. Sizi öpüyorum arkadaşlarım. İyi ki varsınız. Cansınız. Yemek çok kolay arkadaşlarım. 5 dakikada bitiyor. Hadi öpüyorum sizi arkadaşlarım. 15 dakika fırında duracak. Ondan sonra yemeğimiz bitiyor. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Cansınız. Kocaman öpüyorum. Çabella.